Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Asus'un yeni kulaklığı Cerberus'u inceleyeceğiz.
Evet, Asus ses ürünlerine gittikçe daha fazla önem veriyor. Oyuncuların bilgisayarlarının yanında kaliteli müzik dinleyebilmeleri, kaliteli oyun oynayabilmeleri için yeni kulaklık modelleri piyasaya sürüyor. Cerberus bunlardan bir tanesi. Oldukça önemli bir kulaklık. Çünkü tam Türk kullanıcısının önem verdiği bazı ses profillerine ve kullanım senaryolarına hitap eder bir şekilde tasarlanmış.
Nedir bu kullanım senaryoları Ali?
Aslında kulaklığın incelemesi çok basit Recep. Kulaklıkla ilgili özellikler o kadar kısa, o kadar temiz ki. Yüksek bas, rahat uzun süre kullanım ve de özellikle oyunlarda düşmanların ayak seslerini, yerlerini takip edebilmek için ses karakteristiği buna göre hazırlanmış.
Anlıyorum.
Şimdi hem ben test ettim hem Berker test etti. Bayağı uzun saatler bununla oyun oynadık. Hatta günlerce ben genelde metal müzik sevdiğim için, rock müzik sevdiğim için eski müzikler. Bunlarla bir de Türk izleyicisinin seveceğini düşündüğüm dubstep, club vesaire farklı tarzlarda müziklerle uzun süre dinledim. Çok güçlü basları var kulaklığın. Oyunlarda da dediğim gibi adım seslerini çok iyi takip edebiliyorsun. Şimdi bir tasarımına bakalım. Bir yanında gelenlere bakalım. Çünkü kulaklığın sadece ses kalitesi değil, beraberinde gelenler ve bağlantı seçenekleri çok farklı imkanlar sunuyor.
Anlıyorum. O zaman biraz daha yakından bakalım. Ali, buna neden Cerberus dediklerini bir açıklayalım istersen.
Cerberus şimdi Yunan mitolojisinde üç başlı bir köpek, bir cehennem köpeği aslında.
Evet.
Üç başlı bir yaratık ve de üç farklı kullanım senaryosuna uygun bir kulaklık söz konusu.
Evet, zaten kutunun üzerine görüyoruz. PC ile uyumlu, Mac ile uyumlu, akıllı aygıtlarla uyumlu. Aynı zamanda PlayStation 4 ile uyumlu ama zaten PlayStation 4'ün DualShock kontrolcüsünün üzerinde 3.5 mm çıkış var.
Evet.
3.5 mm çıkışa sahip olan, porta sahip olan her kulaklık PlayStation 4 ile uyumlu olacaktır.
Aynen öyle. Asus bunu sadece PC oyuncuları için değil, Mac kullanıcıları için de düşünmüş. Yani Mac'te de kullanımında herhangi bir sorun yok. Sürücüler bazlı. Çünkü bu oyuncu kulaklıklarında malum ses kalitesi daha yüksek. Her zaman bir uyumluluk yazılımsal olarak önemli.
Evet.
Ama esas bağlantı problemi smart device dediği cep telefonları ve tabletlerde söz konusu oluyor Recep.
Evet, onlarda çift giriş yok, tek giriş var. Sanırım bunun için bir adaptör sunuyor bize Asus.
Aynen öyle. Standart kablo bağlantısıyla zaten yapabiliyoruz ama üzerine bir de yanında gelen ek kablolar var. Bunlar çok önemli. Şimdi buradan şu kulaklıkları arkadan açacağım. Kutusundan bir çıkartacağız. Şimdi beraberinde bir tane de kutusu var. Kendisi burada kabının içinde duruyor. Bizim kırmızı masayla da güzel uydu, kırmızı siyah.
Evet. Kutu içeriğine bir bakalım.
Kutu içeriğini hemen şöyle açayım, çıkartayım, göstereyim. Yani şöyle bir şey var. Recep, bahsettiğim kablolar bunlar. Şimdi normalde bunun kendi kablosu kısa. Bilgisayara göre tasarlanmış. Bir de uzatma kablosu var. Uzatma kablosunun ucu da hem mikrofon hem de ses çıkışı için ayrılmış.
Evet.
Bunun haricinde bir tane de bazı mobil markalarla uyumluluk için ayrı bir tane bağlantı ucu var. Şimdi bunu kutudan çıkardığımız zaman daha iyi anlaşılacak. Şimdi şunu şöyle kutusundan çıkartayım.
Bu şekilde bunu kenara kaldırıyorum. Buraya koyuyorum. Ve de altında şu ucu göstermek istiyorum.
Bu aslında doğrudan mobil için uyumlu Ali.
Evet, doğrudan mobil için uyumlu.
Yani çünkü şurada eğer 3 tane siyah nokta görürseniz bu 3 kanal anlamına geliyor. Yani nasıl oluyor? 2 tane kanal stereo hoparlör için, bir tane kanal da mikrofon için.
Evet. Evet, mikrofon için. Zaten bunun üzerinde bir tane mikrofon bulunuyor Recep. Mikrofonu şöyle göstereyim. Bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi iki tane mikrofon olması.
Dahili mikrofonu var yani.
Dahili mikrofonu var ve ben bununla cep telefonuyla konuşma testi yaptım. Aradım, uzun süre telefonda konuştum kulağımla bu kulaklık varken kendi Note 3 cep telefonuma taktım.
Evet.
Herhangi bir adaptör falan da bunu takarken o esnada kullanmadım. Direkt çalıştı.
Mükemmel. Evet.
Ama çalışmazsa, farklı bir telefon varsa yanında bir tane daha küçük kablosu var. Bunu taktığın zaman o zaman onlarla da kullanabiliyorsun.
Anlıyorum.
Baktığım zaman fiziksel olarak ben pek bir farklılık göremiyorum. Ama fiziksel farklılık görsem de görmesem de uyumluluk için yanında verildiğine göre illaki bunun çalışmadığı bazı telefonlar olduğunu düşünüyorum.
Evet.
O konuda biraz araştırma yaptım ama karşıma çok fazla bilgi çıkmadı. Yaşayan kullanıcılar biliyordur ve eminim ki yorumlarda zaten bu konuda bize haberdar edecektir.
Şimdi Ali, yeni nesil laptoplarda da bu üçlü bağlantı kullanılıyor. Hatta bazı kullanıcılar şey diyor, benim laptopumda mikrofon girişi yok deniliyor.
Evet.
İşte bu tür kulaklıkları aslında alması gerekiyor bu yeni nesil laptop kullanan kullanıcıların.
Aynen öyle.
Çünkü onlar da artık telefon tipi bağlantı kullanmaya başladı. Ama PC kullananlar her zaman bu kabloyu buraya takarak çok rahatlıkla ikiye ayırabilir. Bunlardan evet, onu oraya takıyoruz ve akabinde hoparlör için ayrı, mikrofon için ayrı bir kablomuz oluyor.
Şunu ben buraya takayım şimdi.
Tabii ki üzerindeki kendi mikrofonunu kullanmak istemiyorsanız Asus'un ek mikrofonunu da kullanabilirsiniz. Onu da bir Ali.
Şimdi bu oyuncular için Recep. Bu katlanabilir, bükülebilir bir tane mikrofon.
Evet Ali.
Bunu buraya istersen takıyorsun, istersen çıkartıyorsun. Oyun içerisinde sen bu mikrofonu kullanabilirsin. Ama bu mikrofonu kullanırsan ağzına daha yakın, daha fısıltıyla konuşabiliyorsun. Hatta dışarıda oyun oynarken bunun dışarısındaki sünger ne işe yarıyor diye soranlar var. Açık alanda kullanırken bu sese gelen rüzgar sesini kesiyor.
Evet.
Yani kapalı alanlarda ne anlamı var onu ben de çok iyi bilmiyorum ses mühendisi olmadığım için. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu kendi kablosu normalde 1.2 metre. Yani 120 santimlik bir kablo var burada toplu şekilde.
Evet.
Bu senin laptopla kullanımın için ideal. Hatta cep telefonunla sokakta kullanımın için de ideal. Ama sen PC'nin arkasına esas yere bağlayacaksan bunu, o zaman dediğimiz gibi bu 1.3 metrelik ek kabloyu takıyorsun ve de 2.5 metreye ulaşıyorsun.
Evet. Bu arada PC'nin ön portlarını kullananlar da 1.2 metreden yararlanabilirler ama bizim tavsiyemiz özellikle de eski bir bilgisayarınız varsa bu portları PC'nin arkasına takmanız, çünkü arkadan çok daha net bir ses alacaksınız. Öte yandan bugün artık modern Z97 anakartların içerisinde gelen onboard ses kartlarının özellikle ön portlar için amplifikatörleri var ki birçok Z97 incelemesinde gösterdik bunları.
Evet.
Bu anakarta sahip bir bilgisayarınız, yani Z97 anakart sahip bir bilgisayarınız varsa bunu ön porta da takabilirsiniz.
Gayet güzel bir kullanım. Şimdi yolda kullanıyorsun diyelim, cep telefonuna taktın. Şu kısmı gayet güzel bir şekilde gömleğinin cebine ya da tişörtünün kenarına varsa tutturabiliyorsun.
Evet.
Ceketinin cebinin içerisine mikrofonu kapatabiliyorsun, mikrofonu açabiliyorsun, sesi açıp kapatabiliyorsun. Bu zaten standart bir kulaklık kontrolü. Herkeste olan bir özellik.
Evet.
Bunun tek kabloyla bağlandığını belirtelim. Şimdi kulaklığın tasarımına birazdan geçeceğiz ama kulaklığın tasarımına geçmeden önce buradaki uyumlulukları bir kez daha listeleyelim. Dediğimiz gibi PC'de kullanabiliyorsunuz, Mac'te kullanabiliyorsunuz, PlayStation 4'e bağlayabiliyorsunuz, cep telefonunuza bağlayabiliyorsunuz, tabletinize bağlayabiliyorsunuz. Bütün cihazlarınıza tek bir kulaklığı alıp kullanmak istiyorsanız Asus Cerberus da bunu başarmış ve 3 başlı canavarı seçme sebebi de bu olmuş.
Anlıyorum. Bir sorum olacak Ali.
Buyur.
Cep telefonumuza herhangi bir çağrı geldiği zaman bunu cevaplamak için bir tuş yok değil mi üzerinde?
Hayır, üzerinde bir tuş yok. Cep telefonundan cevaplaman gerekiyor Recep. O konuda ekstra bir şey sunsalardı bir de bunun kontrol bağlantısının olması gerekecekti benim anladığım kadarıyla.
Akabinde. Anlıyorum. Her cihazda olmasına gerek yok kontrol balansının. Çünkü özellikle birçok cep telefonu artık bu jack üzerinden iletişim kurabiliyorlar.
Evet.
Ama tabii ki <laughs> bir oyuncu kulaklığı olduğundan dolayı bu özelliği koymamışlar.
Ben eskide kalmışım o noktada. Şimdi oyuncuları esas ilgilendiren noktalar uzun saatler boyunca kullanabilmek Recep.
Evet, bunun yanında tabii ki kulaklığı taktığımızda özellikle şuraların kulağı içe alması ve dış sesleri bloke etmesi de benim için önemli.
Aynen öyle. Ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi, benim de çoğu kulaklıkla yaşadığım bir sorun, kulakların bu kulaklığın içerisine tam olarak sığması. Bu yastıkların içine kulağın sığmadığı zaman, kulağını yarım örttüğü zaman çok rahatsız oluyorsun. İşte bu yüzden 100 milimetre ses yalıtımlı yastıklar kullanılmış.
Anlıyorum.
Bunlar kulağını tam olarak içine alıyor. Şu şekilde hafif oynuyor ve de bir defa oturduğu zaman sağlam bir şekilde artık oynamıyor tabii ki doğal olarak. <laughs> O zaman ses yalıtımı sağlıyor. Bunlar poliüretan kaplı deri kulak yastıklarına sahip. Daha önce Japon protein derisi gibi fantastik şeylerin de kullandığını Asus'un şahit olmuştuk. Ancak şunu söyleyeyim, izleyicilerimize daha önce yaptığımız bir kulaklık ses kartı testi vardı, hatırlarsın.
Evet.
Orada en çok gelen istek daha çok bas, daha güçlü bas ve daha çok bastı.
Evet.
Özellikle arabaların modifiye ses sistemlerine meraklı olan, farklı çok yüksek baslı, tekno olsun, işte yeni tür müzikler olsun, bunları dinleyenlerin istediği şey bas. Bu yüzden 60 mm
Neodimyum.
neodimyum telaffuzu zor, magnet drivers, yani neodimyum mıknatıslardan 6 santimlik sürücüler kullanılmış. Bunlar güçlü ses veriyor oldukça. Bu tarafa baktığımız zaman Asus logosunu görüyoruz. Yine Asus'un hatları var, tasarım var bu tarafta. İşte kablosunu zaten yakından baktık. Kablonun dayanıklı olduğunu gördük. Burada dikkati çeken detaylar. Benim burada ilgimi çeken ilk şey burada herhangi bir ayar kısmının olmaması oldu.
Ben de onu diyecektim Ali. Özellikle kulaklığın bir ayar kısmı yok. Ayarı tamamen kafanıza göre her türlü kafaya uyuyor yani. Hani senin...
Şu şekilde.
Evet.
Kafana geçiriyorsun, kendiliğinden otomatik olarak uyuyor.
Evet, onu gösterelim. Tam bu şekilde görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir sistem yapmış Asus. Kendi içinden çekiyor böyle, kafanıza göre ayarlıyor.
İlk gördüğüm zaman aklıma ne geldi? Şimdi bu kulakları kafayı sıkacak mı geldi?
<laughs> Evet.
Bir süre taktıktan sonra, hatta ilk takışta hiç de öyle bir şey olmadığını anladım. Kim takarsa taksın anında kafasına oturuyor. Ben çıkartıyorum, benim kafam daha büyük, daha kafası küçük olan bir arkadaşım taktı. Ayarları değiştirmeden, hiçbir şey yapmadan kulaklığı direkt takıp kullanabiliyor.
Hatta kulaklığı şu şekilde çantana sığdırabiliyorsun. Ama bazı kulaklıklarda malum yanlardan tam katlanabilme özelliği oluyor. Bunda kulaklığın kendi esnekliğine güvenelim.
Evet, bir nebze olsun yine ufalabiliyormuş kulaklık.
Valla bayağı ufalabiliyor Recep. Bastırıyorum şu an. Sağlamlığını da test ediyorum yani. Şu üst kısım son derece sağlam ve esnek bir yapıya sahip. Zaten bu tür bir kulaklıktan da ne bekliyorsun? Biraz sağlam olmasını bekliyorsun.
Evet, yani hem masaüstü hem de mobil kullanım için tasarlanmış olması burada en büyük avantajı.
Şu kısmın tek bir dezavantajı var. Boynu astığın zaman arka tarafta yolda böyle boynunu asıp yürürken bu orada bir boynunda bir sabit duruyor. Boynuna sıkı sarılıyor.
Evet.
Boyunda gevşek bir şekilde sarkmıyor.
Anladım.
Onu söylemem gerekiyor. Ama boynuna takıp yolda gezebilir misin? Kesinlikle gezebilirsin. Bunun rahat olup olmadığını senin için boyun kısmında bir test etmekte fayda var. Kafada rahat. Ona garanti verebilirim.
<laughs> Evet, kafada rahat ama boyunda da o kadar rahat değil.
Onu söylüyorum. Kafada rahat. Şimdi istersen bir de kameranın karşısına takalım. Bizim üzerimize nasıl görünüyor? Bir de bizim üzerimize test etsin izleyicilerimiz.
Evet. Ali, şu üç başlı canavarı bir takalım artık.
Evet Recep, şimdi şöyle bir kafaya geçiriyoruz. Geçirdiğimiz andan itibaren sesler kesiliyor. Kuş sesleri falan gelmiyor. Orada merak etmeniz gereken bir şey yok. Şimdi mesele şu. Sen bunu taktıktan sonra şu mikrofonun her tarafı yuvarlak ama bir tarafı düz. Bunu biraz takmak buradan zor oluyor. El yordamıyla takmak zor oluyor. Şu şekilde denk getirip takabilirsiniz. Ama bunun yerine çıkartıp adam gibi şöyle bir monte etmek çok daha mantıklı bir seçenek. Bunu söyleyeyim.
Evet.
Ama çok kolay çıkarılıp takılıyor. Bu avantajlı. Çünkü mikrofonlar bir tanesi tek yönlü, bir tanesi omnidirectional. Yani oyunlar ve böyle hemen konuşup işini halletmek için iki tane mikrofonun orada bir avantajı var.
Evet. Omnidirectional her yönden gelen sesi alabilen mikrofon demek.
Aynen öyle. Şimdi kulaklıkta 20 ila 20 Hz arasında, mikrofonda 50 ila 26 bin Hz arasında ses değerleri var. 32 ohm empedans değeri verilmiş. Bunun haricinde rakamsal olarak son vereceğim değer 266 gram ağırlığında olması.
Evet.
Ama bayağı tüy gibi aslında.
Ben audiofili değilim açıkçası Ali. Hani <laughs> rakamlar konusunda çok bir tecrübem yok ama ben daha çok gerçek dünya testlerine dayanıyorum ve hem sen hem de Berker abi kulaklığı test ettik diyorsunuz.
Ben de değilim Recep.
Gayet güzel diyorsunuz ki aslında daha önce ben de kulaklıklarını test ettim.
Bir de tak bakalım.
<laughs> Bir de takayım bakayım dış sesleri nasıl bloke ediyormuş.
Şimdi çoğumuz 10 liralık, 20 liralık, 30 liralık kulaklıkları bol bol kullandık sevgili izleyiciler.
<laughs> Evet.
Aramızda nadir bir şanslı bir kesim var. Onlar hiç kullanmadılar. Onlar daima 1000-1500 TL'lik kulaklıklar kullandılar. Ben şöyle söyleyeyim. Yüksek baslı, bol müzik dinliyorsanız, bol bol FPS, özellikle FPS oynuyorsanız gerçekten tam bir oyuncu kulaklığı olmuş. Piyasada 100 liralık muadillerine göre bu pek çok şeyde avantaj sağlıyor. En büyük avantajı kulaklıkların geniş olması ve de kafaya tak diye oturuyor olması.
Evet.
Şimdi bunun piyasa fiyatı Recep 170 TL civarında.
Anlıyorum.
Ne kadarını anlıyorsun onu da merak ediyorum bu arada kulaklığı.
170 TL olduğunu anladım.
170 TL fiyatı.
<laughs> Daha önce 300 TL'lik modeller de vardı. Bu biraz daha ulaşılabilir bir kulaklık olmuş.
Evet, 300 TL. 300 TL ile aradaki farkı da söyleyeyim. Japon protein derisi kullanımı yerine <laughs> poliüretan kaplı deri kulaklık kullanılmış. Bunun için kulaklıkların malzeme kalitesiyle rahat olması için kulaklıkların işte 100 milimetre onu özellikle vurguluyor. Kulakların isterse çok büyük olsun, isterse çok küçük olsun rahatlıkla takabiliyorsun.
Evet.
Ben bunu yaz sıcağında, ki içinde bulunduğumuz yazın sıcağında 4 saat kullandım.
<laughs> Mükemmel.
En rahat 2 saate kadar çok rahat. 4 saat normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama zaten sıcakta şu an kulağımda kulaklık olmadığı halde bile çile çekiyorum sıcaktan. Ona rağmen kullanılabilen bir kulaklıksa siz anlayın, kış aylarında mutlu mesut sarılıp yatabileceğiniz derecede rahat bir kulaklıktır. Bunun haricinde diyebileceğim çok da bir şey yok. Rock, heavy metal, kendi zevklerimde gayet iyi performans aldım. Ama siz bir sadece müzik amaçlı bir kulaklık alıyorsanız orada şunu söylemem gerekiyor. Yüksek baslar, güçlü müzik, bunlar da tamam çok başarılı. Tizlerde yine güzel iş çıkartıyor ama bütün dalga boylarında eşit ve dengeli stüdyo kulaklığı değil. 170 liraya o tarz bir çok üst düzey stüdyo kulaklığı almanıza imkan yok. Muhteşem bir oyun içi ses algılayabileceğiniz, adımları takip edebileceğiniz kulaklık alıyorsunuz. Çok güzel, yüksek baslı ve kaliteli müzik dinleyebileceğiniz bir kulaklık alıyorsunuz ve de ergonomik oluyor. Bunlar.
Anlıyorum. Güzel, başarılı. Aynı zamanda diğer donanımlarla da uyumlu olması, beraberinde mobil için jackların gelmesi de güzel. Yani kutu içeriği açısından zengin, aparatlar gayet güzel. İkinci iki mikrofon olması da benim hoşuma gitti. Başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz sanırım.
Özellikle şu an kafelerde, gaming kafelerde Asus bunu görücüye çıkarmış. Ben sordum nerede bulunuyor diye. Oralarda istiyorsanız deneyebilirsiniz. Zaten özellikle internet kafelerde oyun oynanan, böyle turnuvaların yapıldığı kafelerde insanlar orada denedikten sonra ha deyip anlayıp esas orada satın alıyorlar.
Evet, bu da genelde Beşiktaş'taki Adex oluyor.
Evet, Beşiktaş'taki Adex oluyor.
<laughs>
Onun dışında Game Extra var. Birkaç tane daha İstanbul'da mekan var. İstanbul dışında o kadar büyük çok fazla kafe yok ama belli başlı mekanlar var pek çok yerde.
Evet, <laughs> bizzat denemek isteyenler sanırım büyük internet kafelerin yolunu tutacaklardır.
Böyle Recep, güzel bir kulaklık.
Ne diyelim, sizler birlikte Asus'un yeni kulaklığı Cerberus'u inceledik.
Evet.
Ben Recep Baltaş.
Ben Ergün Gör.
Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.